Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ojelerimi tanıtacağım. Şöyle bir ojelerimi göstereyim. Arkadaşlar ben böyle dizdim. Daha kolay göre, hani görebilmeniz için. Evet öyle arkadaşlar. Şimdi o zaman en ortadan başlayalım. Arkadaşlar ben buna bayılıyorum. Ee, şu dış kısım var ya, beni benden alıyor. Ee, Everose Paris. Şöyle e, markasını verdim az önce. Şöyle arkadaşlar, çok tatlı değil mi? Şu an tırnaklarımda onlardan var ama çıktılar. Çıkmadığı kısmı göstereyim arkadaşlar size şöyle. Şöyle koyalım onu, karışmasın. Şimdi arkadaşlar e, şunu alalım. Da Farmasi'nin şöyle pem, koyu pembemsi bir ojesi arkadaşlar. Bunun rengi çok güzel. Simli böyle. Ben bayıldım buna. Hmm, başka neye geçelim? Şunu. Arkadaşlar bu da Flormar'ın bir ojesi. Şöyle. Mor ve simli. Arkadaşlar e, bu videoda göründüğü kadar şey değil. Hmm, koyu değil, açık. Ama galiba belli olmuyor. Koyu gözüküyor arkadaşlar. Şimdi turuncuya geçelim. Ee, turuncu da Farmasi'nin ojesi. Şöyle arkadaşlar. Bunun rengi böyle turuncu. Hmm, açık turuncu olduğu için ben pek beğenmiyorum. Ama hmm, açık turuncu sevenler için gayet güzel. Yine Flormar'ın bir beyaz ojesi. Arkadaşlar bende beyaz çok. Şöyle. Yine bir Flormar'ın beyaz ojesi. Arkadaşlar benim daha dört tane daha beyaz ojem vardı. Ama hala da onları bulamıyorum arkadaşlar. Benim kırk tane ojem vardı. Bu kadarcık kaldı. Şimdi geçelim. En sonunda sayacağız zaten. Hmm, bu şöyle bir renk. Ama arkadaşlar ben bunun markasını koparmışım. Hatırlamıyorum o yüzden. Yine Farmasi'nin bir ojesi. Şöyle mor simli. Bence bu gayet güzel bir oje. Ben seviyorum bu ojeyi. Arkadaşlar sizin aranızda da sevip, sev, e, sevip sevmediğiniz ojeler varsa yoruma yazarsanız sevinirim. E, bu da yine Flormar'ın bir e, krem rengi ojesi. Bu bayağı bitti arkadaşlar. Ben bunu bayağı çok seviyordum. O yüzden çok kullandım. Bayağı bitti yani. Böyle simli bir renk. Gayet güzel. Bu mor. Arkadaşlar bu bitti.
Ee, Catherine Arle diye çok az kaldı ama arkadaşlar ben hiç kullanmadım bu ojeyi. Neden diye sorsanız biz bunu ödev yaparken harcadık. Ödevimi süslemek için kullanmıştım. Bu kadar kaldı arkadaşlar. Ee, az harcamışım ya yine de ama üstü gitmiş arkadaşlar. <laughs> Alt kalmış. Morlardan devam edelim. Ee, Golden Rose Paris. Şöyle bir oje var. Arkadaşlar. Markasını göremeyebilirsiniz. Siyah çünkü. Şöyle işte arkadaşlar. Ee, tabi arkadaşlar ben bunu açarken ısırdığım için üstü gitti. Ee, işte böyle bir oje. Şimdi şuna geçelim. Arkadaşlar şimdi ben bununla ilgili bir şey söyleyeceğim. Bu yine farmasinin. Ben bunu direkt elime sürmüyorum. Mesela altına beyaz oje sürüp üstüne sürüyorum. Ee, bu bunun deseniymiş gibi duruyor arkadaşlar. Bunu tek sürersem parlatıcının üstüne noktalar koymuş gibi duruyor. Ee, o yüzden ben bir şeyin üstüne, bir ojenin üstüne sürmeyi tercih ediyorum daha çok. Aa, arkadaşlar kardeşim geldi. Gel. Gelmek istemiyor arkadaşlar. Ee, diğer ojeye geçelim. Bu da kırmızı iris. Iris mı? Öyle bir şey yoruma yazarsınız, okuyamadım arkadaşlar.
Abla, ne demiştin az önce?
Kırmızı e, böyle gayet güzel. Ben bunu hiç daha kullan Aa, bir kere kullanmıştım. Rengi çok güzel arkadaşlar. E, ben bu rengine bayıldım. Hmm, bak, devam ediyoruz. Kardeşim gelmek istedi. E, ka- ama kardeşim tanıtım videosu çekmiştim. O yüzden adını adı Buğlem yani. Tanıtım videosunu izlerseniz tanırsınız. Ve az önce Buğlem'in en sevdiği oje bu. Ee, benim en sevdiğim ojeyi birazdan en son göstereceğim arkadaşlar. Bu da Flormar'ın bir ojesi. Ee, Buğlem bunu da çok seviyor. Pembe renkle turuncu renge bayılıyor Buğlem. Sen göstermek ister misin? Şöyle. Evet arkadaşlar, diğerine geçelim. Sen seç bakalım. Bu. Hmm. Nizvama. Uyumadıysam yine yorumlara yazın arkadaşlar. Böyle bir oje. Ben bunu hiç kullanmadım. Ee, daha çok kardeşime sürdüm. Nasıl, güzel miydi Buğlem? Buğlem'in görüşlerini alalım. Çok mu güzeldi? Güzel dediyse güzeldir arkadaşlar. Hmm, şimdi diğerine geçelim. Hangisi? Bu. Ee, bunu rengine bayılıyorum arkadaşlar. Elegant diye bir oje. Göster bakalım arkadaşlara. Elegant diye bir oje arkadaşlar. Çok güzel. Ben bunu çok kullandım. Ama yani arkadaşlar dört beş kere kullandım ve hala böyle tepede.
Ben de dört beş kere kullanıyorum.
Tabii kardeşime de sürdüm. Ee, evet devam edelim. Arkadaşlar ben e, bunun mar- markasını okuyamıyorum ama ben bunu Flormar'dan almıştım. Ee, böyle arkadaşlar rengi gayet güzel. Ee, tabii hafif simli siz görmüyorsunuz. Hmm, gayet güzel bir rengi var yani. Flormar'dan aldım ama şey etiketini kopartmışım. Ee, şimdi Elen Elanas gibi bir şey arkadaşlar.
Ak
Biliyorsanız yorumlara yazın. Çünkü üstüne oje gelmiş. Okuyamadım arkadaşlar.
aktı.
Ee, ben bunu hmm,
Ak aktı.
biraz sürmüştüm. Az gözüküyor değil mi arkadaşlar?
E,
Çünkü kardeşime sürdüm işte. Ee, gelenlere, gelen arkadaşlarıma kız hepsini istediler böyle bu ojeyi istediler falan. Bu ojeden sürdüm. Arkadaşlarım diyor ki çok güzel bir renk diyorlar. Hmm, dış görünüşü yani güzel gözüküyor arkadaşlar. Ee, Iris mı öyle bir şey, yine kırmızısı da var. Aynı marka, yine bunu da okuyamamıştım arkadaşlar. Ve bunu da okuyamıyorum hala da. Böyle bir renk. Arkadaşlar siz mavi görüyorsunuz ama yeşil.
yeşil sürdük biz.
Yeşil arkadaşlar. Ee, isterseniz bir süreyim. Gel. Kardeşime süreceğim arkadaşlar. Kendime sürmeyeceğim.
Zaten olmuş.
Getir bakalım. Arkadaşlar bu arada bu e, kardeşimin elinde turuncu renk de var. Onu da gösterelim.
Yeşil renk.
Şöyle. Ay. Ojeleri devirdim arkadaşlar. Şöyle.
Yeşil.
Yeşile maviye kaçan bir yeşil.
Bu da turuncu.
Şunu kapatalım. Arkadaşlar bu da o hani söylediğim turuncu. Şu turuncu böyle.
Bunlar.
Evet arkadaşlar şu istersen beyaza geçelim. Şu beyaz, dediğim gibi beyaz üç tane varmış. dört tane vardı arkadaşlar. Birini kaybetmişim.
Bir. Bir.
Şöyle göstereyim. Yine arkadaşlar bunun markasını koparmışım. Böyle üç tane var. E, bu da yine normal beyaz ve son kaldı. Bunu da Flormar'dan aldım arkadaşlar. E, bunun bu kırıldı. Neden kırıldı? E, biz şimdi bunu e, Sarar'dan aldıydık arkadaşlar. E, Sarar'dan aldığımızda ben poşeti düşürdüm. Bu da kırılmış. Allah'tan biraz daha altına kaysa da arkadaşlar oje de gidecekti. Hiç sürmeden gidecekti. Şimdi arkadaşlar videonun sonuna yaklaşıyoruz. Ben en sevdiğimi göstereyim. Şöyle alalım. Aa, arkadaşlar ben bir şey unuttum. Oradan verir misin şu asetonu?
Hazır konumuz asetondan, ay pardon, ojeden açıldıyken e, ben bir tane yeni oje buldum. Ay, aseton buldum. Aseton böyle hani asetonun içinde böyle zararlı maddeler oluyor. Bunda yokmuş arkadaşlar. E, ben gül kokulusunu aldım. Şöyle zararlı maddeler yok arkadaşlar bunun içinde. O yüzden ben direkt gördüğüm gibi aldım. Ee, bunun fiyatı bir buçuk muydu? Öyle bir şeydi arkadaşlar. Şöyle alalım hepsini bu tarafa. Aldık. Benim dış görünüşünden en sevdiğim bu. Renk olarak da en sevdiğim bu arkadaşlar. Ama e, kırmızı böyle
Ben şunu seviyorum.
arkadaşlar onu seviyor. E, bu da olabilir. Kırmızı da olabilir.
Bir de bunu seviyorum. Şunu.
Öyle arkadaşlar. Ben onları seviyorum.
Ve bunu.
Benim net bir tane çok sevdiğim yok arkadaşlar.
Ben bunu.
Ben neredeyse hepsini seviyorum. Arkadaşlar kamera uçtu yere ya.
Benim en sevdiğim renk şu.
Ay arkadaşlar bu kamerayı kurtaramadım. Ay. <laughs>
Çok düşüyor.
Arkadaşlar evet. E, şimdi sayalım bakalım.
Bu benim.
iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, yirmi bir tane arkadaşlar.
Bir,
Benim kırk tane, tam kırk tane ojem vardı. Arkadaşlar ben o ojeleri nereye koydum? Ee, biz bir yere gitmiştik. Ee, Bursa'ya mı ne gitmiştik arkadaşlar. Ben yanımda oje götürmüştüm. Oradan sonra bir daha bulamıyorum. Galiba ben Bursa'da bıraktım. Akrabalarımıza gitmiştik.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Arkadaşlar işte e, benim videom bu kadardı. E, beni izlediğiniz için teşekkürler. E, arkadaşlar bunlardan eğer çok beğendiğiniz varsa yoruma yazarsınız. Eğer beğenmediyseniz e, bunu kullanma derseniz de yoruma yazarsınız. Hepinizi seviyorum. E, bu videoyu eğer beğendiyseniz beğen butonuna, hala da abone olmadıysanız abone ol butonuna basmayı unutmayınız. Hepinizi seviyoruz. Bye bye.